Merhaba, ben bugün sizlere keyifle ve öğrenerek okuduğum bir kitabı tanıtacağım. Kitabımızın adı Bilim Öyküleri. Kitabımızı eğlenerek ve öğrenerek okuyacağınızdan çok eminim. Neden mi? Çünkü bu kitapta bulunan bilim öyküleri sayesinde hayatınıza eğlence katacak ve bilim tarihine ait en önemli bilgilere tanıklık edeceksiniz. Şimdi kitabımızın içeriğine gelelim. Kitabımızın yazarı Tarık Uslu. Tarık Uslu, bilim tarihinin en ilginç olaylarından derlediği olayları bu kitapta toplamış. Kitabımız on dokuz bilim öyküsü bulunduruyor. Kitabımız yüz kırk bir sayfadan oluşuyor. Bu kitapta güzellikler bitmiyor. Bu sayfada gördüğünüz üzere kitabımızdaki kahramanların gerçek resimleri de var bu kitapta. Bu sayfada gördüğünüz gibi bilemediğiniz kelimelerin anlamları da yazıyor. Böylece kelime dağarcığını, dağarcığınızı genişletebilirsiniz. Bir de size bu harika kitaptan bir bilgi. Biliyor musunuz? Arşimet suyun kaldırma kuvvetini bulmuş. Nasıl mı? Çok şaşıracaksınız ama taşla banyo yaparken. Acayip şeyleri seviyorsanız bu kitaba bayılacaksınız. Bu kitabı herkese tavsiye ediyorum ve herkese iyi okumalar diliyorum. Güle güle. Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez Ortaokulu'ndan altı B sınıfından Feyza Çağla Dolaner.